Bilgilerini doldurabiliriz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Tabii, <laughs> bahsedeyim. Böyle sorulardan nefret ediyorum. Mesela bunu söyleyebilirim. Hadi bu da kariyer özelinde soruluyor ama şu yeni tanıştığım birinin sorduğu sen neler yapıyorsun sorusu var ya. Neler yapıyorsun? Bakalım, dün bütün gün kustum çünkü ben stres olunca kusarım ama muhtemelen bunu duymak istemezsin. En yakın arkadaşımla bir kavga ettim. Bunu muhtemelen duymak istersin çünkü her insan biraz dedikodu sever. Ama yeni tanıştık, dolayısıyla bunu anlatacak değilim. Başarılarımdan bahsetsem kendimi övüyor gibi olacağım. Mutsuzluklarımdan bahsetsem ağlanıyor gibi olacağım. Ben You dizisindeki manyak gibi kafamın içinden seslendirme akıtırken sen neden bu kadar sessizsin sorusu geliyor genelde. Konuşkan insanlar bayılır masadaki sessiz insana sen neden susuyorsun diye sormaya. Kendilerine hiçbir zaman sen neden hiç susmuyorsun diye sorulmadığı için galiba. Ben yeni tanıştığım insanlara karşı biraz çekingen davranırım. Utangaç ya da sessiz, hangi etiket daha uygunsa. Ama bir eşik var. Onu geçince de asla susmuyorum. Bir keresinde biri bana keşke diğerlerinin yanında da benim yanımda olduğun gibi davranabilsen demişti. Çok uzun zaman bunu düşündüm. Neden herkesin yanında aynı değilim? Neden çoğu insanın yanında? Aslında kendim gibi davranamıyorum. Ama son yıllarda şunu sorguluyorum. Konuşkan halim bensem, sessiz halim kim? Neden sadece neşeli, sosyal konuşkan halim ben kabul ediliyor da diğerinde rol yapıyor, kendimi gizliyor oluyorum? Ya o kadar karmaşık değilse? Ya ikisi de bensem? Ama tabii bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Bazı etiketler bazı etiketlerle beraber var olamaz. Bir ressam aynı zamanda trigonometride iyi olamaz mı mesela? Toplum aynı anda birden fazla şey olabileceğimizi düşünmemizi pek istemez. İstemez ama bize sürekli çelişkili sıfatlar takmaktan da geri kalmaz. Biraz utangaç galiba, çok sessiz sakin. Annesi gibi çabuk sinirleniyor. Tam bir oğlak, çok inatçı. Hiç oğlak gibi değil. Yükseleni ne? Fazla hırslı. Yeterince çabalamıyor. Biraz cimri mi sanki? Ama çok tutumlu biri. Yani belki kendimden bahsedebilirim evet ama hangisinden bahsedeyim? Çünkü ben birçok şeyim. Birçok yerde, birçok şekilde. İş arkadaşlarım çok sakin olduğumu düşünüyor. Ailem haddinden fazla sinirli olduğumu.
Giriyorsun.
Bir arkadaşımın yanında fazla hayalperest kalıyorum, diğerinin yanında fazla ayaklarım yere basıyor. Bazıları sırf videolarda kendimi anlattığım için dışa dönük olduğumu düşünüyor. Aslında haftalarca tek başıma evden çıkmasam insan özlemi duymayacak kadar içe dönük biriyim. Ama kendi hikayelerimi videolarla insanlara ulaştırmayı da seviyorum. Farklı etiketler farklı etiketlerle aynı anda var olabilir. Yani yıllarca inandığımın aksine ben sadece bazı insanların yanında kendim olmuyorum.
Sadece herkesin yanındaki ben aynı ben değil. Ben dediğimiz şey o anki duygumuza, ortamımıza, yanımızda kim olduğuna göre şekillenir. Farklı insanlar içimizdeki farklı tarafları ortaya çıkarır. Herkes seni farklı bir sen olarak tanır. Ben, beni tanıyan herkesin zihninde farklı farklı yüzlerle varım ve kendimi asla bir başkasının gözünden göremeyeceğim. O zaman neden bir başkasının gözünden tanımlayayım? Yani ben aslında...